Herkese iyi akşamlar. Cumhurbaşkanlığı adayları bugün netleşirken bir yandan da Yeniden Refah Partisi'nin son dakika şokunun etkileri devam ediyor. Biliyorsunuz Yeniden Refah Partisi önce Cumhur İttifakı'na katılmayacaklarını ve Fatih Erbakan'ın tek başına Cumhurbaşkanlığına aday olduğunu açıkladı. Ardından da tekrar kararını değiştirerek altı bin iki yüz seksen dört sayılı Aileyi Koruma ve Kadına Yönelik Şiddeti Önleme Kanunu'yla yaptığı şantajı yedirerek Cumhur İttifakı'na destek vermeye karar verdiğini açıkladı. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun kaldırılmasını istiyor Yeniden Refah Partisi. Neden istiyor? Çünkü aile bütünlüğüne zarar verdiğini düşünüyor altı bin iki yüz seksen dördün. Oysa altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun zaten aile bütünlüğü bozulduğunda yürürlüğe giren bir kanun. Dolayısıyla aslında istedikleri tabii ki bu değil. Onlara göre kadın evde oturacak, çocuk doğuracak, sözlü, fiziksel uğradığı herhangi bir şiddete, ekonomik şiddete asla karşı durmayacak ve hiç sesini çıkarmadan öldüresiye evliliğini devam ettirecek. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun uygulanmaması aslında tam da buna işaret ediyor. Geçtiğimiz sekiz Mart'ta bir televizyon programında açıklamıştım. Evet, İstanbul Sözleşmesi yaşatır. altı bin iki yüz seksen dört de çok önemli bizim için. Çünkü, e, yıl içerisinde birçok kadın maddi destek için devlete başvuru yapıyor. altı bin iki yüz seksen dörde göre de böyle bir hakları var. Hükümet bir açıklama yapsın, bu kadınlardan kaçına yardım etmiş demiştim. Aslında devlet zaten bu yasayı işletmeyerek kadınları yeteri kadar mağdur ediyor ve fiilen zaten bu yasanın kalkması için elinden geleni yapıyordu. O yüzden Yeniden Refah Partisi'nin burada yaptığı şantajın çok da bir anlamı olmadığını öncelikle bilelim. Ardından Özlem Zengin altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun kırmızı çizgileri olduğunu söyleyen AK Partili vekil, AK Partililer ve tabii ki muhafazakar erkekler tarafından neredeyse recmedildi. Yalnız olduğunu, yorulduğunu söyleyerek yine de altı bin iki yüz seksen dördün kırmızı çizgileri olduğunu, kadınlardan oy alabilmek için altı bin iki yüz seksen dörde sahip çıkmaları gerektiği minvalinde açıklamalar yaptı. Şimdi Özlem Zengin'le ilgili de yine geçtiğimiz sekiz Mart'ta bir şey söylemiştim. Çok önceleri Özlem Zengin'in şöyle bir açıklaması vardı. AK Parti'den önce kadının adı yoktu demişti Özlem Zengin. Ben de demiştim ki evet, size AK Parti bir isim verdi. Siz vitrin süsüsünüz. Siz konu mankenisiniz AK Parti için. AK Parti kadınlarla ilgili bir manipülasyon, spekülasyon yapacağı zaman sizi öne sürüyor, kullanıyor. Ardından da sadece istediği kadar istediği zaman konuşmanıza müsaade ettiği için sizleri geri çekiyor ve susturuyor. Siz onun için konu mankenisiniz demiştim. İşte tam da yaptığım durum tespitine karşılık gelen bir durumu Özlem Zengin bugün tecrübe etmiş oldu.
Gerçekten üzücü bir durum. En azından AK Partili bir kadın vekilin çıkıp böyle bir açıklama yapması cesurcaydı yine de. Fakat bunun arkasından rejim edilmiş olması da iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyet'in yüzüncü yılında geldiğimiz o korkunç noktayı gösteriyor maalesef. Ve Özlem Zengin'in bu yaşadığı da elbette sözlü şiddete giriyor. Peki bugün ne oldu? Bugün Van Erciş'te Aile Mahkemesi olarak adlandırılan ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bir karar verildi. Ve o karara göre nafaka bir süreye bağlandı. Kadın nafakayı sadece on iki ay boyunca alabilecek. Aslında bu Yeniden Refah Partisi'nin hamlelerinden çok önce biliyorsunuz geçen yıl yapılan bir değişiklikle yoksulluk nafakasının belirli bir süreye, kademeli olarak belirli bir süreye bağlanmasını öngören düzenlemenin iki bin yirmi üçte de yürürlüğe gireceği söyleniyordu. İşte bununla ilgili bir karar da bugün Van Erciş'te bir mahkemede verilmiş oldu. Aslında halk arasında bilindiği şekliyle nafaka süresiz değildir. Belirli şartlara bağlıdır medeni kanuna göre. Yüz yetmiş beş kimlere verilebileceğini yüz yetmiş altıncı maddede nafakanın hangi durumlarda, yoksulluk nafakasının hangi durumlarda kesileceğini belirtir. Ee, yoksulluk nafakasını alan tarafın işe girmesi yahut başka biriyle evlenmesi gibi durumlarda nafakanın kesilmesinin söz konusu olduğunu belirtiyor. Ama burada hiçbir gerekçeye ve sebebe bağlanmadan on iki ay olarak kadının alacağı nafakanın süresi belirlenmiş oldu. Biliyorsunuz daha önce bununla ilgili yaptıkları düzenlemede kaç yıl evli kaldılarsa ona göre kademeli olarak yoksulluk nafakasının verileceği kademeli şekilde kesintiye uğratılacağı da bu yeni yapılan düzenlemede belirtilmişti. Şimdi geldiğimiz son durum şu: yoksulluk nafakasının evli kalınan yıla göre kademeli olarak verilmesinin belirlenmesi, böyle bir düzenleme yapılması. altı bin iki yüz seksen dördün Yeniden Refah Partisi üzerinden hedef alınması ki burada kadına maddi destek sağlanması, geçici koruma altına alınması, sığınacak, barınacak yer bulunması gibi durumlar söz konusu. Kadının iyice çaresizleştirilmesi ve biraz önce de söylediğim gibi öldüresiye bir evliliğe mahkum edilmesi, hele ki Türk toplumunda ailenin de gelinliğinle çıktığın bu kapıdan ancak kefeninle girersin dediği Türk toplumunda kadının iyice yalnızlaştırılması, çaresizleştirilmesi ki zamanında hükümet yetkililerinin de kadınlar iş aradığı için işsizlik çok fazla diyerek kadınlar evde otursun çocuk baksın dedikleri bir sistemin içerisinde kadınların, çocukların açıktan hedef alındığını ve ne hikmetse bunun seçim döneminde çok daha hiddetli ve şiddetli bir hale geldiğini görüyoruz. Evet, burada genç kızlara, kadınlara ve kadınlarına değer veren beyefendilere ve genç erkeklere sesleniyorum. Bu kadınlar için son seçim olabilir. Lütfen aklımızı başımıza toplayalım ve doğru stratejiyle oyumuzu kullanalım.